Calculus 1 finalde çıkabilecek sorular 33. Bu videomuzda Calculus 1 dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Determine whether the following improper integrals are convergent or divergent. Bizden integrallerin, genelleştirilmiş integrallerin yakınsak mı, ıraksak mı olduğunu belirlememiz istenmiş. İki tane sorumuz var. Öncelikle A şıkkıyla başlayalım. Şimdi buradaki improper integrale baktığımızda sınırlarında sonsuzluk içeren bir genelleştirilmiş integral değil bu. Burada paydayı sıfır yapan değerimiz x eşittir 1, paydayı sıfır yapıyor. Ve bu uç noktalarda da değil, integralin içinde. Bu genelleştirilmiş integrallerin ikinci tipi dediğimiz tanımsız yapan sayıdan kaynaklı genelleştirilmiş integraller. Bu bir noktasından bu integrali ikiye parçalamalıyız ilk olarak. Bu tanımsız yapan uç noktalarına getirilmelidir integralin. Sıfırdan 1'e kadar 1 bölü x eksi 1 dx artı 1'den 2'ye kadar 1 bölü x eksi 1 dx. Bu oldukça integrali basit bir şekilde alınabilecek bir ifade. Bu nedenle burada convergent mı divergent mı olup olmadığını integralin sonucunu bulup öyle karar verelim. Sonuç eğer ki sabit bir sayı çıkarsa convergent diyeceğiz. Sonsuz çıkarsa divergent diyeceğiz. Tabi bunları yaparken doğru limitlere çevirmeliyiz. Burada tanımsız yapan üst sınır. Üst sınır tanımsız yapıyorsa ona sol tarafından geliyor bu aralıktaki değerler. 0 ile 1 arasındaki değerler 1'e solundan gelir. O yüzden soldan limit. T 1'e soldan, bunun yerine t diyoruz. 0'dan t'ye 1 bölü x eksi 1 dx. Artı burada ise 1'e bu aralıktaki değerler sağdan gelir. Limit t 1'e sağdan yaklaşırken t'den 2'ye 1 bölü x eksi 1 dx. Alalım buradaki integrali. Limit t 1'e soldan yaklaşırken sayı bölü birinci dereceden integrali direkt ln çıkar. Ln mutlak değer x eksi 1. Bunu da t ve 0 koyacağız. Bu tarafta da aynı şekilde limit t 1'e sağdan yaklaşırken ln mutlak değer x eksi 1. Bunda 2 ve t koyacağız. Yapalım şimdi bu işlemleri de. Limit t 1'e soldan yaklaşırken t'yi koyduk. Ln t eksi 1. 0'ı koyduk. Eksi ln mutlak değer eksi 1. O da ln 1 eder.
Limit t 1'e sağdan yaklaşırken 2'yi koyduk, ln 1 etti. Eksi t'yi koyduk, ln mutlak değer t eksi 1. Şimdi burada ln 1'lerin 0 ettiğinin bir öncelikle farkında olmalıyız. Bu ikisi de 0 ediyor. Burada 1'e soldanı götürüp koyarsak buraya ln bu mutlak değer içinde 1'in solu, yani 0.9 gibi, 99 gibi koyduğumuzu düşünürsek 0'ın solu çıkar. Fakat onun mutlak değeri olduğu için 0'ın sağdanına dönüşecek o. Ln de 0 tanımsızdır. Ln 0'a sağdan yaklaşma eksi sonsuzdur. Ln 0'a soldan yaklaşma yine tanımsızdır. Buradaki integralleri aldığımızda mutlak değerleri yazmazsak burada ln 0'ın soldanı çıktığını tanımsız diyebiliriz. Ln'in grafiğini de bir hatırlayalım. Ln'in grafiği böyledir. Ln grafiği y eşittir ln x diyelim buna. 0'a soldan yaklaşırken, 0'a sağdan yaklaşırken eksi sonsuza gider. Soldan yaklaşmada ise herhangi bir değer söz konusu değildir. Buradan bu geldi. Bu tarafa geldiğimizde 1'i götürüp koyduğumuzda burası eksi olacak. Çünkü burada eksi var. 1'in sağını koyduğumuzda ln 0'ın sağı oluyor. Buradaki mutlak değer zaten onu ln 0'ın sağına çevirdi. Eksi burada da ln 0'ın sağı var. İkisi de burada birbirleriyle aynı değerler. Yani bu eksi sonsuz verecek. Bu da eksi sonsuz verecek. Ama bu ikisi birbirine artı yapacak. Normalde bu sonsuz eksi sonsuz belirsizliğidir. Ama buradaki sonsuzlar çok net bir biçimde aynı büyüklükteki iki sonsuzdur. Bire soldan yaklaşma, bire sağdan yaklaşma. İçerideki fonksiyonlar birbirinin tıpatıp aynısı. Bu ikisini birbirini götürüyor kabul edip 0 demeliyiz burada. Çünkü aynı büyüklüğe sahip iki fonksiyona bir noktasında sağdan ve soldan yaklaştık. Buradaki sonsuzlukların büyüklükleri aynıdır. Birisi negatif, birisi pozitif olmak üzere. Sonuç 0 geldi. Dolayısıyla sonuç sabit sayı, yani constant. Bu nedenle cevabımız burada convergent. Bu integralimiz convergent çıktı. Şimdi geçelim ikincisine. Buradakinde birden sonsuza kadar mutlak değer içinde sin x bölü x kare dx var. Çok net bir biçimde davranışı bilinen integrallerle direct comparison veya limit comparison kullanmamızı isteyen bir soru. Bunun içindeki sinli kısmı görmezsek şöyle birden sonsuza kadar 1 bölü x kare dx alalım. Bu p integralidir.
P integrals diyeceğiz sınavda. P'si kaç bunun? Buradaki x'in üssüdür P'si. P'si 2. P büyük 1 ise, birden daha büyük değerse bu integralimiz yakınsak olur. Convergent. Buradaki biz 1'den sonsuza kadar 1 bölü x kare dx'in convergent olduğunu anladık. Ben bunların hiçbirisini aklımda tutamıyorum. Ne yapacağım o zaman? Gidip bunun içinden integralini kolay alabileceğiniz bir parçayı çıkartıp ne olduğunu, davranışını belirleyebilirsiniz. Bunun hesaplayarak da convergent olduğunu yakalayabilirsiniz. Limit t sonsuza giderken şunun yerine t diyoruz. 1'den t'ye 1 bölü x kare dx dedik. Bunun integralini alacağız. X üzeri eksi 2'dir o. Üssü 1 artırıp oluşan üsse bölelim. Limit t sonsuza giderken x üzeri eksi 1 bölü eksi 1. Bunda t ve 1 koyarız. Limit t sonsuza giderken t'yi koyduk, eksi 1 bölü t olur. 1'i koyduk. Eksi 1 artı 1 olur orası. T sonsuza giderken bu sıfıra yaklaşır. Sonuç 1 gelir. Yani bunun integralinin sonucu sabit sayı çıktı. Convergent. Yani bu davranışını bilemiyorsanız bu integral içinden, ya ben bunun içinden şu parçasını alıp kolayca integralini alıp sabit sayı mı yoksa sonsuz mu çıktığını belirleyip convergent mı divergent mi olduğunu belirlerim. Arkasından comparison yaparım diyebilirsiniz. Hiç sorun yok onda. Bunu yapan bunda da hiç sorun yok. Şimdi kıyaslamaya geçelim. Direct comparison test yapalım. Comparison test. Şimdi sin x eksi 1 ile 1 arasında değişir. Mutlak değer sin x ise 1 ile 0 arasında değişir. Şimdi bizim ifadeye geldiğimizde biz 1 bölü x karenin convergent olduğunu biliyoruz. 1 bölü x kare ile şu ifadenin kendisini kıyaslayacağız. Mutlak değer sin x bölü x kare. Hangisi daha büyük olur? Buradaki sin x'in mutlak değer sin x'in alabileceği maksimum değer 1 ve 1'den küçük değerler alıyor. Yani bunun payı, şu taraftakinin payı genellikle bunun payından büyük. Büyük ve eşit. Büyük olan convergent'sa, yani büyük olan daha büyük sonuçlar üreten bir sayıya yaklaşıyorsa ondan daha küçük sonuçlar üretenin integrali toplama yapacağı için integral o da yakınsar bir sayıya. Sonsuz gibi bir büyüklüğün çıkabilmesi mümkün değildir. Tabi bunları böyle açıklamayacaksınız. Bunu sadece size düşünsel olarak anlamanız için anlattım. Biz direct comparison'da büyük olanın convergent olduğunu görüyorsak küçük olan da convergent'tır. Küçük olan convergent çıksaydı büyük olanın convergent olup olmadığını söyleyemiyoruz. Direct comparison testte Biz convergent bulduysak o büyük olursa işe yarar. Biz divergent bulduysak küçük olursa işe yarar. Bunlar konu anlatımında hep konuşulmuştu ki bizimkisi burada büyük. Şunu gösterdikten sonra yapmamız gereken şey sadece şudur. İngilizce yazalım hadi. If birden sonsuza 1 bölü x kare dx is convergent, then also birden sonsuza kadar mutlak değer sin x bölü x kare is convergent. Yani direct comparison'la bunun da convergent olduğunu bulmuş olduk. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.